Herkese merhaba. Bugün size bir babanın alın teriyle kurduğu bir imparatorluğun bir evladın kibriyle nasıl yerle bir olabildiğini anlatan aslında modern zamanlara ait bir kıssa anlatacağım. Ama bu sadece bir başarı ve çöküş hikayesi değil, emin olun. Bu aynı zamanda kalbimizin en derinliklerinde işleyen o manevi yasalara dair hepimiz için bir yolculuk olacak. İşte hikayeye tam da bu çarpıcı uyarıyla başlamak lazım. Yani dinleyeceğimiz şey bir masal değil, hepimizin aslında dönüp kendine bakması gereken bir ayna. Güç ve kibir bir insanın kalbinde nasıl bir firavuna dönüşebilir? İşte bu sorunun peşine düşeceğiz birlikte. Şimdi her büyük hikayede olduğu gibi bizimki de bir başlangıçla, bir temel atılışıyla başlıyor. Tanışacağımız ilk kişi Baba Halil. Onun o mütevazı ama bir o kadar da sarsılmaz değerlerinin her şeyi nasıl başlattığını gelin hep birlikte görelim. Düşünebiliyor musunuz? Halil'in o devasa imparatorluğu aslında küçücük bir çekmecede başlamış. Ne bir ofisi vardı ne de büyük bir sermayesi. Ama en değerli şeye sahipti, Allah doğruya bereket katar inancına. Onun için işin temeli kimsenin hakkını yememekti, kul hakkından korkmaktı. Ama tüm bu ilkelerin ötesinde en büyük hazinesi, tüm bu çabanın asıl sebebi olan biricik oğlu Sinan'dı. Ve işte şimdi hikayenin rengi yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Babanın emeğiyle yeşeren o koca ağacın meyveleri oğlu Sinan'ın kalbinde maalesef bir kibir tohumuna dönüşüyor. Gelin bu değişimin nasıl başladığına daha yakından bakalım. Bu görsel aslında olan biteni o kadar güzel özetliyor ki, zenginlik Sinan'ın kalbine önce bir sızıntı gibi yavaş yavaş girdi ve sonra orada çelik gibi katılaştı. Büyüyen o holding, Sinan'ın merhametini ve alçak gönüllülüğünü adeta ezip geçiyordu. Servet arttıkça insanlığı azalıyordu. İşte o cümle. Kibrin ilk ve en keskin zehri tam da bu sözlerle dökülüyor. Mesele sadece eski bir masa değil, anlıyorsunuz değil mi? Sinan artık babam da bu şirkete yakışmıyor derken aslında babasının tüm emeğini, bütün mirasını ve varlığını reddediyor. Zamanı geçti diyerek geldiği yeri, köklerini inkar ediyor. Ve kibir en acımasız, en zalim perdesini işte bu sahnede açıyor. Sinan, bir zamanlar her tuğlasını babasının koyduğu o imparatorluğun kapısından babasının kovuluşunu bir pencerenin arkasından sanki hiç tanımadığı birini izler gibi izliyor. İşte o an vicdan susuyor ve içindeki firavun konuşmaya başlıyor.
Peki ama nasıl? Yani bir insan, fedakar bir evlat nasıl olur da bu noktaya gelir? Yolunu nasıl bu kadar feci bir şekilde şaşırır? Cevap, kaynağımızın bize işaret ettiği o ilk manevi yasada gizli.
İşte o yasa, Furkan. Yani doğruyu yanlıştan ayırt etme yeteneği. Hepimizin içinde olan o ahlaki pusula.
Sinan zenginleştikçe paranın ve gücün parıltısı bu pusulayı bozdu. Öyle ki pusula artık kuzeyi gösteremez hale geldi.
Yani Sinan'ın zihnindeki o adalet terazisi işte tam olarak böyle bozuldu. Bir kefeye babasının emeğini koydu ve onu eski ve değersiz gördü. Diğer kefeye ise kendi zekasını, kendi başarısını koydu ve onu üstün ve haklı buldu. İşte bu dengesiz terazi onun ahlaki körlüğünün ve nihai çöküşünün de habercisiydi.
Ahlaki denge bir kere bozuldu mu, maddi dünyanın çöküşü de artık kaçınılmaz oluyor. Şimdi gelin Sinan'ın eylemlerinin bedelini nasıl ödediğini görelim.
Bakın, hikayenin en ilginç noktalarından biri de bu. Babasını kapıdan kovduğu gün ne binalar yıkıldı ne de banka hesapları boşaldı. Her şey yolunda gibi görünüyordu ama sistemin ruhu, yani o görünmez bereket çekilmişti bile. Tıpkı kökleri kurutulan bir ağaç gibi çöküş sadece an meselesiydi.
Ve sonra bütün domino taşları bir anda devrilmeye başladı. Önce o büyük projeler durdu. Sonra en güvenilir ortaklar bir bir çekildi. Ardından bankalar kapıya dayandı, kredileri geri çağırdı. Yılların emeği birkaç ay içinde Sinan'ın gözlerinin önünde adeta buharlaşıp gitti.
Peki, bütün bunlar sadece kötü şans mıydı? Yani üst üste gelen bir dizi talihsiz tesadüf müydü? Yoksa manevi dünyada bozulan bir dengenin maddi dünyadaki kaçınılmaz bir yansıması mıydı? İşte bu soru bizi ikinci ilahi yasaya götürüyor.
Karşımızdaki ilke, mizan. Yani her şeyin ilahi bir ölçü ve dengeyle yaratıldığı gerçeği. Evren hassas bir terazi gibidir. Sinan'ın babasına yaptığı o büyük saygısızlık, bu terazinin bir kefesine konan ağır bir günahtı ve evrenin dengesini kendi aleyhine geri dönülmez bir şekilde bozdu.
Kriz anında önümüzde iki farklı insan var, iki farklı portre. Halil, mizana yani ilahi dengeye güvendiği için sakindi, sabretti, asla oğluna beddua etmedi çünkü dengenin er ya da geç yeniden kurulacağını biliyordu. Sinan ise kendi bozduğu dengenin enkazı altında kalmıştı. Uykusuz geceleri, vicdanının ona sorduğu o zor soruların bir sonucuydu.
Peki dengesi bozulan, her şeyini kaybeden Sinan, çaresizlik içinde ne yaptı? Kime veya neye sığındı? İşte bu soru bizi hikayenin üçüncü ve belki de en modern dersine getiriyor: gücün sınavı ve sahte tanrılar.
İşte Sinan'ın modern tapınağı ve taptığı yeni ilahlar, para, güç, o parlak holding tabelası, o büyük makam odası. Bunlar sadece maddi varlıklar değildi. Sinan'ın kimliğinin, güvencesinin ve babasının yerine koyduğu her şeyin ta kendisiydi.
Ve işte acı gerçek, dibe vurduğu, en çok yardıma ihtiyaç duyduğu o anda güvendiği o sahte tanrıların hiçbir ona cevap vermedi. Para onu kurtaramadı, güç onu ayağa kaldıramadı, prestij ise sadece sessiz kaldı.
Sahte tanrılar onu bir bir terk edince Sinan'ın gidebileceği tek bir yer kalmıştı. Hikaye şimdi başladığı yere, yani babasının kapısına, pişmanlık ve affetmenin o yüce ölçüsüne geri dönüyor.
Bu an var ya, kar zarar hesaplarının çok ama çok ötesinde bir ders içeriyor. Sinan her şeyini kaybettiğinde anladı ki, taptığı o sahte ilahlar birer illüzyonken sığınabileceği tek gerçek liman bir zamanlar hor gördüğü babasının koşulsuz şefkatiydi. Halil'in o tek kelime etmeden kucaklayışı kaybedilen tüm servetten çok daha değerliydi.
Peki, tüm bu kıssadan bize kalan 3 değişmez ölçü ne? Şöyle bir özetleyelim. 1. Ahlaki pusulanı yani Furkan'ını asla kaybetme çünkü bu yıkımın ilk adımıdır. 2. Saygı ve adalet ölçüsünü yani mizanı bozma yoksa kendi dünyan altüst olur. Ve 3. Güç ve paranın sahte ilahlar olduğunu unutma, gerçek fırtına koptuğunda seni asla kurtaramazlar. Gelin bu incelemeyi en başta sorduğumuz o soruyla bitirelim. Bu hikaye bir aynaysa eğer, o aynaya baktığımızda ne görüyoruz? Bizim hayatımızda bizi gerçek ölçülere karşı körleştiren sahte tanrılar neler? Ve belki de en önemlisi, dengeyi bozduğumuzda sığınabileceğimiz bir baba kucağı var mı? Sanırım bu sorular üzerine düşünmeye değer.